Nächsten Schritte gehen und zeigen.
5. Uluslararası Resort Turizm Kongresi 26-27 Kasım'da Antalya'da düzenlendi.
Yapılacak en güzel şey işte bu dijital dünyaya bir an önce ayak uydurmak.
5. Uluslararası Resort Turizm Kongresi'ne Avrupa'nın çeşitli ülkeleri ve Rusya'dan turizm sektörünün değişik kesimlerinden yöneticiler katıldı. Uluslararası katılımcıların ve konuşmacıların yer aldığı bu önemli gecede dijital ve teknolojik gelişmelerden son yaşanan Türkiye-Rus geriliminden kaynaklanan Rusya pazarı, yeni trendlerden pek çok konu ele alındı. Azka Lara Resort'te gerçekleşen kongreyi yakından takip eden Kültür Türk Turizm TV olarak kongrenin açılış öncesinde önemli röportajlar gerçekleştirdik. Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş, katılımcıların önemini dile getirdi.
3, bu dördüncü yılımız sponsoruyuz. Aktop'un düzenlediği bu Uluslararası Resort Kongresi kanaatimizce turizm ki bizim en önemli sektörlerimizden biri, belki de bence birincisi, döviz girdisini, katma değerini göz önüne aldığınızda onun kalbi Antalya biliyorsunuz. Ve buradaki kurulum da bu Aktop'ta bu kongreyi uluslararası bir platformda her yıl düzenliyor. Katılımcıların çok sayıda otel zinciri sahibi olduğunu, tur operatörü sahibi olduğunu, hava yolları sahibi olduğunu, yerli ve yabancı tur operatörleri olduğunu göz önüne alırsak burada tam bir aile buluşması oluyor ve buradan çok önemli tebliğler sunuluyor ve oradan çok önemli bazı kararlar veyahut da tavsiyeler, öneriler gündeme geliyor. Bugün yine biliyorsunuz Sayın Hartmann'ın konuşması da son derece ilgi çekiciydi ve Aslında her şeyin saydam olduğunu, hesap verebilirliğin çok önemli olduğunu, herkesin elinde artık bir akıllı telefon olduğunu, artık hani evin yatak odası kavramının ortadan kalktığını, bir turistin gayet güzel bir otelin mutfağına da girebileceğini, tuvaletine de girebileceğini ve orada fotoğrafla bütün dünyaya bunu yayabileceğini. Dolayısıyla ve onların değerlendirmesinin artık dijital medyada son derece önem kazandığını çok güzel anlattı bize. Evet.
Sizce turizmimizi yeteri derecede yurt dışında tanıtabiliyor muyuz Hakan Bey?
Tanıtımda zayıfız. Yani şu ülkenin tarihi, doğal güzelliklerini bir düşünün. Bir de herhangi bir Batı ülkesinin özelliklerini düşünün. En ufak, çok son derece tarihi bile özelliği olmayan konularda bir bakıyorsunuz müzeler açıyorlar, işte dünya kadar promosyon yapıyorlar ve dünya kadar insan buraya bilet alıp giriyor. Bizim elimizde var bu güzellikler. Bizim vatanımız dünya cenneti bir yer. Bütün tarihin oluştuğu, geliştiği yer. O çerçevede bizim yaptığımız yatırım bu tür tanıtım konularına bence yeterli değil. Çok güzel yatırımlar yaptık. Otellerimiz harika, işte aqua parklarımız, işte şimdi temalı parklar yapılıyor vesaire. Bunlar güzel. G20 gibi çok zor bir operasyonu ve güvenlik öncelikli bir operasyonu çok büyük başarıyla atlattı ülkemiz. Ama bunu satma konusunda ve tanıtma konusunda zayıfız malum. Biz biraz hikaye anlatmakta Türkiye olarak zayıfız, onu kabul edelim. Bunu Anglo-Saksonlar başta, Batılılar pek güzel yapıyor. Halbuki bizde cevher bizde yani. Anlatacak çok şey var bizde.
POYD Başkanı Ali Kızıldağ, G20 zirvesini ve Türkiye-Rusya gerilimini değerlendirdi.
Valla G20 zirvesi hakikaten Türkiye'nin imajı açısından, güvenilirliği açısından çok büyük bir hasretle beklediğimiz, özenle hazırlandığımız bir zirveydi. Çok da başarılı geçti. Yani bütün ülke, bu Antalya genelinde ve Türkiye genelinde bütün kamu kurumları, sivil toplum örgütleri, oteller, çalışanlar büyük bir özveriyle ellerinden gelen her şeyi yaptılar ve Obama'nın da sözüyle efsanevi bir misafirperverlikle bütün konukları ağırladılar. Çok iyi geçti. Daha da iyi olabilirdi aslında ama maalesef zirveden birkaç gün önce Fransa'da yaşanan elim olayı nedeniyle biraz beklediğimiz PR aktivitelerini eksik yapabildik diye düşünüyorum. Aslında zirvenin olumlu havası devam edecekken işte bu son iki gün içerisinde yaşadığımız bu Rusya ile yaşanan sıkıntı maalesef bu tür şeylere biraz gölge düşürdü. Ama önümüzdeki dönemde o zirvenin yaratmış olduğu bir takım izlenimlerle yine de bazı PR aktivitelerini denememiz gerektiğini düşünüyorum.
Biz Obama'yı misafir ettik, Amerikan başkanını. 5 ay önceden belliydi Amerikan heyetinin ve Obama'nın bizde kalacağı ama bu konuda kendileriyle yapmış olduğumuz bir gizlilik, prensip, centilmenlik sözleşmesi vardı. Bu nedenle hakikaten sır gibi sakladık, basında da çıktığı gibi. 2 gün misafir ettik kendisini. Bir gece konakladı, 2 tam gün kaldı. Ve o kadar sistemli bir hazırlık vardı ki zaten. Amerikalılar da çok profesyonel çalıştılar. Biz de onların beklentilerinden çok daha fazla hazırlıklar yaptık. Ve inanılmaz çok rahat bir operasyon geçti diyebilirim her açıdan. Hizmet açısından, güvenlik açısından. Hava çok güzeldi, zirve çok güzel geçti. Sadece biz değil, diğer bütün oteller ve zirvenin yapıldığı otel çok büyük bir iş başardı. Çok hakikaten çok üst düzey bir iş başardık. Şimdi son yaşanan kriz, Rusya ile yaşadığımız,
Gölge düşürdüğünü düşünüyorum.
yani ona gölge düşürmez tabii ki. Zirve başarılı oldu, bitti, geçti. O puan bir tarafta artı olarak yazıldı ama bu kriz eğer yatıştırılamaz, iki taraf açısından da daha itidalli yaklaşımlar gösterilemez, uzatılırsa sadece turizm sektörü açısından değil, Türkiye'deki diğer bütün sektörler açısından önümüzdeki birkaç yılda çok sıkıntı yaşarız. Çok olumsuz gelişmelere sahne olur. Bu nedenle ben hani sektördeki bir sivil toplum örgütünün başkanı olarak buradan kamuoyunda ve bu işte ilintili bütün insanlara şu mesajı vermek istiyorum. Yani bizim savaşa değil, barışa ihtiyacımız var.
Einmalig in die Türkei, in der Welt.
Evet değerli izleyiciler, 5. Uluslararası Resort Kongre Semineri devam ediyor. Yanımızda çok değerli bir misafirimiz var, Şevket Bey. Merhabalar Şevket Bey.
Merhabalar.
5. Uluslararası Kongresi'ni biraz değerlendirmesini alabilir miyim sizden? Size katkıları nelerdir? Beklentilerinizi karşılıyor mu?
Şimdi tabii her sene bu kongre yapılıyor ve genel anlamda geleceğe yönelik hem yeni stratejiler hem de turizmin bir değerlendirmesi yapılıyor. Ama tabii bu seneki kongre çok ekstrem bir durumda başladı bizim için. Rusya ile Türkiye arasında yaşanan siyasi kriz bizi ister istemez endişelendiriyor, çok aşırı endişelendiriyor. Dolayısıyla da bu krizin gölgesinde aslında kulaklarımız burada ama sürekli de yeni gelişmeleri sosyal medyadan, basından takip ediyoruz. Rusya ne dedi, Türkiye ne dedi, bu gerginlik ne zaman şu an tırmanış halinde, ne zaman durur? Çünkü bu işin Şey tarafı, çok önemli tarafı, yani gelen turist sayısı, bunu ikame edecek bir yer yok. Dolayısıyla ikame edecek yer olmayınca diğer pazarlarda da yansımaları fiyat düşüşü şeklinde olacak. Bu durumda tabii şu çok açık ve net ki çok insan işsiz kalacak, çok işletme zorlanacak, kredi borçlarını ödemekte zorlanacak. Yani Antalya'da çok feci bir sezon geçirip, tabii bu sadece Antalya'yı bağlayan bir iş değil, bu ülkemizi çok ilgilendiren bir iş. Çünkü turizm sektöründen giren para onlarca sektör besliyor. Birçok insan Türkiye'nin her yerinde buradan giren para bir taraftan bütün Türkiye'ye yayıldığı için birçok sektör, tarımdan, üretimden, mobilya sektöründen tutun imalat sanayine kadar çok yere gittiği için dolayısıyla talepler düşecek, yeni siparişler verilmeyecek, yatırımlar yapılmayacak, yenilemeler yapılmayacak ve bunun akabinde de çok ciddi ve zor bir süreç şu anda önümüzde görünüyor.
Airline companies and also the retailers.
Tekrar merhaba, Kültür ve Turizm Televizyonu'ndan 5. Uluslararası Resort Kongresi'ndeyiz. Yanımızda çok değerli bir misafirimiz var, Kaan Kavaloğlu. Kaan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Kaan Bey, Resort Kongresi'ni biraz bize değerlendirmeler yapar mısınız? Katkıları ve değerleri size beklentilerinizi karşılıyor mu?
Beşincisini gerçekleştirdiğimiz bu kongre Türkiye'nin ve Antalya'nın dünya turizmindeki olan yerinin vurgulanması açısından gerçekten çok önemli. Biz bunu genellikle sezonun sonuna denk getiriyoruz. Aralık başı ve Kasım sonu gibi yapıyoruz bu kongreyi. Dolayısıyla geçtiğimiz sezonun hem bir toparlanması, değerlendirilmesi oluyor, hem de önümüzdeki sezonla ilgili beklentilerle ilgili açıklamalar yapılıyor. Bu senenin de yine baş konuşmacısı Sören Hartmann'dı, Rewe grubunun CEO'suydu. Daha sonra sponsorumuz Denizbank, Aktop Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Bey ve Turafet'in Yönetim Kurulu Başkanı Osman Ayık Bey konuşma yaptılar. Öğleden sonraki oturumlarda da paneller olacak. Bu panellerde çok değerli TUI Nordic'in CEO'su var. Eski Turizm Bakanımız Bahattin Yücel Bey var. Birçok yine basın yayın organının temsilcileri olacak. Dolayısıyla bu panellerle de turizmin daha detayına ineceğiz. O detayda da nasıl geliştirebiliriz? Antalya'yı turizmde daha fazla nasıl ön plana çıkabiliriz? Özellikle online turizmde günümüzde sosyal medyanın bu kadar geliştiği bir dönemde turizmin ne boyutlara geleceğini öğleden sonraki oturumlarda da tartışacağız.
Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Osman Ayık, kongrenin önemini vurgulayarak kongreyle ve gündemle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye'de bu anlamda yapılan en önemli kongrelerden bir tanesi. Dünya çapında da aslında bir kongre. Çünkü birçok önemli konuşmacı burada. Uluslararası kurum ve kuruluşların en üst düzeyde temsilcileri bu kongrede yer alıyorlar.
Turizmin bugünü ve geleceğiyle ilgili çok önemli ipuçlarını burada bizlerle ve katılımcılarla paylaşıyorlar. Bundan dolayı bu kongre tabii ki dünya turizminde aslında bir anlamda resort anlamda dünya turizminde konuşulduğu, tartışıldığı bir platform halinde yoluna devam ediyor. Kısa vadede baktığımız zaman çok büyük bir şey söylemek mümkün değil. Çok büyük bir zarar da yok aslında. Bu çünkü nihayetinde sezonun sonuna denk gelen bir olay, yaşanan bir olay ama önemli olan bu olayın uzun vadedeki etkileri ve olayın ne şekilde seyredeceği, ne şekilde tırmanacağı ile ilgili. Bizim en büyük arzumuz ve dileğimiz bu olayın daha fazla tırmanmadan bir an önce siyasi tarafını başka bir boyuta alıp tamamen bunu bir ekonomik bir faaliyet ve ülkeler arasındaki bir ilişki gibi görüp bunu halklar arasındaki bir karşılıklı bir ilişki gibi görüp o mecrada çözülmesine olanak sağlamak diye düşünüyorum. Onun için de yetkililerin ve siyasilerin mutlaka bu olayda daha mutedil ve daha itidalli bir şekilde davranarak bu olayın en kısa süre içinde çözülmesine yardımcı olmak lazım.
Türkiye'nin turizmdeki lokomotifi konaklama kesiminin bugünkü durumu ve geleceğine ilişkin öngörülerin konuşulduğu oturum, Türkiye Otelciler Federasyonu Başkanı Osman Ayık tarafından yönetildi. AKTOB Başkanı Yusuf Hacı Süleyman bu önemli geceyle ilgili görüşlerini dile getirdi.
Beşincisini düzenlediğimiz uluslararası bir turizm kongresi. Yılda bir kez yapıyoruz bunu. Aslında hem geçmiş yılı değerlendiriyoruz hem de önümüze bakıyoruz daha çok. Bu kongremizde işlediğimiz ana tema turizmin geleceği, geleceğin turizmi. Yani ileride ne olacak ve turizmin geleceği ne olacak? Hangi yönde adım atmalıyız? Geleceğin turizmini hangi koşullar şekillendiriyor? Misafir davranışları, tüketici davranışları hangi yöne doğru gidiyor? Nasıl dünya turizmden daha büyük bir pay alabiliriz ülke olarak? Bunları tartışıyoruz, bunları irdeliyoruz. Bu akşam da konuşmacıların, değerli uluslararası konuşmacılarımız var. Antalya'daki ve Türkiye'deki turizm camiasını bir araya getirip ayaküstü sohbetlerle birbirimize bilgiler aktarıyoruz. Bu akşamın amacı o. Yarın da tam gün programımız var. Özellikle dijital ortamda pazarlama, satış mecralarını iyi kullanma anlamında bunları konuşacağız. Yine tur operatörlerimiz var. Dünyanın önde gelen tur operatörleri. Onların geleceği nasıl gördüklerini turizmle ilgili veya Türkiye ile ilgili planlarını bize aktarmaya çalışacaklar. Yine turizm ve medya ilişkilerinde yarın ele alacağız. Çünkü medya sonuçta turizmle ilgili algının oluşmasını, ülkelerin algılarının oluşmasında çok büyük bir etken. Hem klasik hem dijital ortamdaki medyayı kastediyoruz burada. Görsel olarak sizleri de kastediyoruz.
Bunlar tartışılacak yarınki kongrede. Bu kongreye yaklaşık olarak 1200 kişi katılıyor. Değişik çevrelerden. Bu turizm kongresi olduğu için, turizmde 54 sektörü etkilediği için dolayısıyla burada sadece turizmle ilgili olan yatırımcılar değil, aynı zamanda turizmin hizmet talep ettiği veya mal talep ettiği diğer sektörlerin temsilcileri de bulunuyor. Dolayısıyla burada aslında bir büyük turizm camiasının hareketliliğini yarın görmüş olacağız.
Kongre öncesi geçtiğimiz 5 yılı kısaca değerlendiren 54. Hükümet Turizm Bakanı Bahattin Yücel, gündemle ilgili fikirlerini söyledi.
5 yılı değerlendirebilir miyim tam bilmiyorum ama bu beşincisi benim de beşinci katılımım. Her yıl daha geniş, daha ilgili bir kitleyle karşılaşıyoruz burada. Hem sektörün sorunlarını, geleceğini, dünyadaki gelişmeleri görmek isteyen insanların buluştukları bence önemli bir buluşma oldu bu. Bu akşam da daha kokteyl yeni başladı ama oldukça hayli kalabalık görüyorsunuz. Bunun iki nedeni var. Bir, düzenleme başarılı. Katılanlar son derece değerli ve bence düşünceleri, sektöre ilişkin görüşleri çok önem taşıyor. İnsanlar onu paylaşmak, hatta katkıda bulunmak için geliyorlar. Ama asıl önemli olanı son gelişmeler. Biliyorsunuz Rusya pazarı ile ilgili son derece olumsuz gelişmeler var. Ki bu bizim sektörle ilgili bir sorundan kaynaklanmıyor. O yüzden onun getirmiş olduğu da bir soru işaretine cevap arayışı var. O yüzden bence başarılı. Şimdi bu siyasal bir gelişme, bununla ilgili bir zaman çizelgesi öngörüsünde bulunmak o kadar kolay değil. Değişebilir ama Türkiye ile Rusya iki farklı rejimle yönetildikleri ve iki farklı askeri pakta yer aldıkları için 50 yılı aşkın bir süre birbirlerine sırtlarını döndüler. Sonra dünyadaki dengeler değişince bir yüz yüze döndüler ve gördüler ki iki ülkede çok şey kaybetmiş. O yüzden ben bu sorunun geçici olacağına inanıyorum. Çünkü sonuçta da her iki yönetim, hem Rusya yönetimi hem de <clears throat> Türkiye yöneten siyasal iktidar sonuçta eskilerin aklı selim dediği çizgide buluşup bence ortak bir çözüm üreteceklerdir. Tek söylenecek şey keşke olmasaydı.
5. Uluslararası Resort Kongresi devam ediyor ve yanımda IT Türkiye Genel Müdürü Hacer Hanım var. Hacer Hanım, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hacer Hanım, 5. Uluslararası Turizm Kongresi'ni sizden kısa bir değerlendirme alacağım. Beklentileri karşılıyor mu?
Bence çok güzel, çok keyifli bir çalışma yapılıyor. Özellikle Pembe Resort Dergisi olağanüstü bir çalışma yapıyorlar bir sene boyunca. Ve aslında Türk turizminin kalbi büyük ölçüde burada atıyor. Bir de tabii gündemde farklı konular da var şu anda. Sanıyorum gündem biraz da güncel konulara doğru kayacak. Dolayısıyla ben bütün turizmcilerin bir arada güncel konuları tartışıp nasıl yol alınacağına ilişkin bir yol haritası çizilmesi konusunda çok önemli bir işlev gördüğüne inanıyorum ve çok başarılı buluyorum gerçekten.
Siz aynı zamanda EMITT'in de organizasyonunu üstleniyorsunuz. Yıllardır bu yapılan EMITT Turizm Fuarı'nda bu sene yaşanan kriz ve sıkıntılardan dolayı katılımcı yurt dışı tur operatörlerinde bir endişe yaşıyor musunuz?
Tabii çok yeni bu son gelişmeler. Biz açıkçası satışlarımızın çok önemli bir kısmını tamamlamış bulunuyoruz. Ve bizim amacımız ilk başladığımızda 97 yılında 8 ülkenin katılımı söz konusuydu. Şu anda 80 ülkeye ulaşmayı hedefliyoruz. Çünkü 20. yılımızı kutluyoruz 2016 yılında. Dolayısıyla o sayıya büyük ölçüde yaklaştık. Ve satışlarımızın çok büyük bir kısmını da tamamladık. Katılım çok büyük ölçüde gerçekleşiyor. Elbette son gelişmeler ışığında kimin ne olacağı şu an çok flu bir durum söz konusu.
İptaller söz konusu.
Şu anda yok. Hiçbir iptalimiz söz konusu değil. Ama ne olacağını kimse bilmiyor gerçekten.
Hürriyet Daily News Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin ve Fox TV Genel Yayın Yönetmeni İsmail Küçükkaya da konuşmacı olarak katıldı. 5. Uluslararası Resort Turizm Kongresi, kongrenin sonunda turizmciler toplu fotoğraf çektirdi.